Partimizin 102. kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler gibi bakanlığa bir dilekçe verilerek kurulmuş bir parti değil, savaş meydanlarında kanla, terle ve gözyaşıyla kurulmuş bir parti. Bu ülkenin geleceği, umudu, yarını olmaya hala devam ediyor ve olmaya da devam edecek. Çünkü biliyoruz ki ülkemizin kurtuluşu ancak ve ancak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla mümkün. Bugün çok neşe ve sevinç içerisindeyiz. Çünkü 102 yıldır ayakta duran bir hareketin mensubu olmak bizlere gurur veriyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki İstanbul'daki olayları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İstanbul olayı tamamıyla şöyle, partimiz bir kuşatma altında. Hepimiz biliyoruz ki iktidara yürüyen bir parti ve iktidarı kaybedecek olan bir parti var. Ve bu parti iktidarı elde edebilmek adına kendi tipinde bir demokrasi yaratma çabası içerisinde. Biz buna AKP tipi demokrasi diyoruz. Biliyoruz ki ne yaparlarsa yapsınlar, İstanbul'da yaşanan abluka süreci ya da bugün kayyum atamaları bizleri yolumuzdan geri çeviremeyecek ve er ya da geç hak yerini bulacaktır.